Bar köyünden, Yoncalıbayır köyünden Hüseyin Karadağ'ın iki tane evladı Mehmet ve Mustafa Karadağ kardeşlerimizin cenaze namazlarını kılacağız. Bir plana göre yaratmış ve takdir etmiştir. O ilahi kader dışında hiçbir şey kendiliğinden olmaz. Olan krizden dolayı vefat etmiş ama ecel o kadarmış. Ömür o kadarmış. Elhamdülillah biz Müslümanız, buna inanmışız. Ma asabe min musibetin illa biiznillah ve men yu'min billah yehdi kalbeh. Ölüm anı geldiği zaman neticede bu iki kardeşimiz, iki öz kardeş, Allah kendilerine şu kadar ömür biçmiş, ilahi takdir geldi, dönüş Allah'a oldu. Allah kendilerine rahmet eylesin, hayırlı kılsın, taksiratlarını bağışlayıp, o kerim olan cömert, rahim olan rahmet, afu olan affıyla, tecellisiyle karşılaşsın. Taziyelerini ve mükafatlarını büyük, büyük kılsın, kalplerine sabrını ifrağ eylesin. Buna inanıyoruz, şahitlik ediyoruz. Siz de şahitlik edersiniz, şahitlik ediyorsunuz. Kendilerine haklarınızı ve hukuklarınızı helal ediniz. Kendilerine hak ve hukuklarını helal ediniz. Allah-u Teala mağfiret eylesin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cemaat Mustafa kardeşimizin namazını kılacağız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Fatiha.
Önce bir tane biraz çek, biraz çek, ama sen oraya geç. Bu biraz gitsin, ondan sonra.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Memnun oldum. Şu çocuğu ben nasıl?